Öncelik onların abi.
Bu çamurlar daha iyiymiş bu arada.
Evet.
Birkaç tanesi şey.
Bunu seçtim abi ben.
Vallahi. Bu süper.
Hepsi böyle olsa biterdi.
Her şey hürriyet kelime.
Değil mi? Yağ gibi gidiyor abi.
Böyle an, aniden çekmesi daha iyi oluyor.
Tabii sıcağız ya, bitti işte.
Heykelleri yaptık.
Evet.
Abi egodan yandı canım ya.
Oho.
Paylaşıyor amcamlar.
Amca.
Mesela.
Neyin abi?
Bir tur daha tel dönmüşsünüz sanki buraya, değil mi? Aslında bu yumuşak olanlar aşağıya da ayırabiliriz ya.
Bu arada gidiyor ya. Şimdi ben seçeceğim.
İbo gibi meşhur olma. İnşaattan, ambulans salonlarından.
Abi.
Allah yazdı.
İşleri yapıyorum ben. Daha önce manken işleri yapıyordum ama e, belediyenin bir işleri çıktı. Ondan sonra heykel işine döndüm zaten. E, bir on senedir heykel yapıyorum. Şu an e, şey modelleme aşamasında çalışıyorlar. Model bittikten sonra kalıp alınacak. Kalıbın içinden de ürün alınıp teslim edilecek.
Neyle yapıyorlar modellemeyi?
Modellemeyi kille yapıyor.
Toprakla mı yani?
Evet, toprak, evet.
Çamurla. Ne kadar sürüyor efendim işlem?
Bu işlem gene bir, bir buçuk ay, iki ay bulur. Sonra kalıp alacağız üzerinden.
Hı hı.
Ondan sonra içinden done alacağız.
Evet.
Ürün alacağız yani daha doğrusu.
Hı hı.
O zaman mal teslimi yapacağız. Bunun e, termini bir buçuk iki ay. Yani Bursa içinde bir kafe yapıyoruz.
Hı hı.
Genelde hayvan heykelleri yapıyoruz.
Hı hı.
E, duvar rölyefleri yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani müşterinin talebine bağlı yani. Ölçüleri beş metre uzunluğu var. E, üç buçuk metre de kanat genişlikleri var. Genelde hayvan ürünleri de yapıyoruz. E, hani gerçek gibi gözüksün diye genç arkadaşlarımız bazı araştırmalar yaptı. Bizden geçti artık da. Onlar bizden daha iyi yani yeni şeylerde, ürünlerde. Gerçekmiş hayvan görüntüsü verebiliyoruz yani. Öldürülmüş hayvan Diyorlar, içi dolduruldu mu falan diyorlar. Yani elle yapılmış bir şey zaten o.
Gören.
Günümüzdeyiz. Ee, iskeletin üzerine kil işlemi dört gün oldu. Yaklaşık bir, bir hafta kadar da iskelet kısmı sürdü demirleme pozisyonu.
Hı hı.
Şu anda aşağı yukarı dokuzuncu onuncu gündeyiz diyebiliriz. Şu anda modellemenin en başındayız. Killeme işlemi yapılıyor şu an. Bildiğimiz e, kırmızı çamurdan e, üretim yapılıyor.
Hı hı.
Şu an kaba şişirmesi yapılıyor. E, tahminim bir üç dört gün içerisinde şişirme bittikten sonra detay işlemeye başlanacak. Bu işlem de ebat büyük olduğu için tahminim bir ay içerisinde e, modellemeyi bitiririz diye planlıyoruz. Bu tarz ürünler şu an ağırlıklı olarak kafeler, restoranlar, oteller, e, daha küçük olan ürünlerimiz de filler, zebralar, zürafalar, bunlar da ev için e, uygun olan modellerimiz.
Modelleri.
Bu şu anda Bursa'da büyük bir kafeye gidecek.
Evet.
E, çoğunlukla eğlence sektörü, Instagram'dan e, müşteri çekmeye çalışan, fotoğraf çekmeye çalıştıran e, alanlara hitap ediyoruz diyebiliriz.
Hı hı.
İşte evler için özel tasarım isteyen bazı müşterimiz oluyor. Onlara daha küçük ölçekli e, apartman dairesine sığabilecek olan ürünler yapılıyor.
Sana yok.
Betondan da yapabiliyoruz, epoksi döküm yapabiliyoruz, alüminyum döküm yapılabiliyor. Yani aslında hayal ettikleri her şeyi yapabiliyoruz diyebiliriz. Yani sadece fiberglass diye bir e, diretmemiz yok. Müşteriden gelen her türlü çizime, her türlü fikre, her türlü malzemeye açız. Ee, az önce söylediğim gibi sırf polyesterse çalışmıyoruz. Mesela yaptığımız bir mamut e, projemiz vardı. İzmir'e özel bir proje olarak çalışıldı. Bu tamamen Hollanda kürkü, polyester kürkten yapılmıştı. Hatta Instagram'da bayağı bir e, taşlanma da e, <laughs> aldık. Milattan önce yaşamış bir hayvanı hani tekrar dondurup taksidermi yapıp nasıl satarsınız diye. Halbuki alakası yok. Tamamen el yapımı. Hollanda kürkü denen bir malzemeden yapıldı. Bayağı bir gerçekçi. Gözler epoksi e, çift döküm e, olarak yapıldı. E, dokunduğunuz zaman direkt olarak yaklaşık ortalama diyeyim yedi santim yedi buçuk santim aralığında tüy kalınlığı olan e, ürünlerimiz de var. Artı sup diye bir malzememiz var. Bu bizim kendi yaptığımız bir karışım. E, yaklaşık on iki tane farklı malzemeyi karıştırarak su bazlı bir ürün yapıyoruz. Bu ürünün özelliği de şu, e, tamamen bir deri görüntüsü veriyor. Mesela fillerin üzerine bunu kapladığımız zaman baktığınız zaman polyester soğukluğu yerine gerçekten orada bir filin derisi varmış efekti alıyorsunuz. Bu da dediğim gibi bizim kendi yaptığımız bir karışım. E, bundan kaynaklı olarak bu tarz gerçekçiliği sadece e, biz sağlayabiliyoruz şu an.
Babamın atölyesinde küçük yaştan beri gelip gidiyorum. Babam diretse de buraya gelmememi, ben sevdiğim için buraya kendimi her seferinde atmış buluyorum.
Hı hı.
Bu işi severek yapıyorum. Abim ve babamla birlikteyim şu an. E, İlerisi için de bu mesleği yapmayı düşünüyorum. Küçükten beri yanına gidip geliyorum. Bir fiil bir senedir sürekli olarak buradayım.